Kötü değil mi ya? Aha bak bak.
Росомаха.
Müslümanlar. Nerede bu Müslümanlar? Gelin bu kapıyı kıralım. Bugün cuma. Neyden korkuyorsunuz? Allah'tan korkun.
İşte o yüzden diyor ki evinizde kalın diyoruz. Evinizde kalın.
Evde ben ölmeyecek miyim?
Evde ölürsün ölmezsin orası takdir ilahi ama sana virüs bulaşmaması için sana diyor ki devlet evinde kal, hastalık bulaşmasın sana.
Ya arkadaş ben camiye girmek istiyorum.
Tamam. Giremezsiniz.
Ben girmek istiyorum.
Kapalı. Kurallara uymasanız,
Bu nasıl bir kuraldır ya?
kurallara uymasanız hakkınızda gereken idari işlem yapılır.
Şimdi Kur'an'da böyle bir şey yazıyor mu? Biz hangi
Ben orasını tartışmıyorum.
Kur'an'da böyle bir şey yazıyor mu? Bu arkadaşa bir haberim var. Bro, Kur'an'da cumaları toplanıp beraber namaz kılın da yazmıyor. Okudun mu bilmiyorum ama. Kur'an'da böyle yazıyor mu? Yazdı mı? Ben zannetmiyorum okuduğunu ama. Komutan Logar Level 2 sablığının 34. ayında. Teşekkür ediyoruz. Ertuğ Akan 3. ayında efendim. Hoyimiz yok mu? Ya bugün olmaz. Deniz Nılıdı 3. ayında hoş geldiniz efendim. Holy Tokat'ı diyor ki oturduğum mahallede ne gezi zamanı tencere tava vuruldu, ne darbe zamanı konvoy geçti, ne de sağlıkçılar için alkış çakıldı. Dünya yansa kimsenin umrunda değil burada. Neresi abi o mahalle? Hani pozitif negatif hiçbir şeye koşmamışlar gibi. Weird mahalle bro. RTK 8. ayında eve kapanmadım ama evde kalmak zorunda kaldım. Bu pazar işten çıkarıldım ve AVM'ler kapatıldığı için iş bulamıyorum. Kiramı ve faturalarımı nasıl öderim veya ne zaman iş bulabilirim bilmiyorum. Evet. Kanka korkma. Sana bir haberim var. Şu anda eğer emlak satın almak istiyorsan %80'den %90'a çıkarıldı. Yani %10'unu ödeyerekten ön ödeme olaraktan emlak satın alabilirsin. Devletimiz bu yönde bir yardımı dokundu. Artık yani sen de işten çıkarıldıysan ev al mesela. Ben anlamadım yani o değişiklik geldikten sonra koronavirüs vakası nasıl artıyor hala anlamadım. Yani yeterince destek var. Ben bir de baktım 15 milyar dolar mı ne ayırdık bu konuyla ilgili. Diğer ülkelerle karşılaştırdım. Sondan ikinci falanız. İyi, iyi ayırdık yani. Sondan ikinciyiz sanırım. Tekrar bakarım. İyi yani. Şimdi korona düşünsün bro. Hazırız.
Belçika 1 milyon insana işsizlik maaşı vermeyi düşünüyor. Türkiye ne yapmayı düşünüyor? Oğlum onlar halihazırda 1 milyona veriyorlardır zaten. 1 milyona daha verirler. Sen rahat ol. Cuma suresi 9 10, hemen bakıyorum abi. Hemen bakıyorum. 9 11. ayet. Hemen bakıyorum. Bakıyorum abi. Hemen beraber bakalım. Diyanet'ten bakalım. Tamam. Okuyorum abi. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Tamam. Cepte. Namaz kılındı mı artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfunda nasip arayın. Allah'ı da daima çok anın ki kurtuluşa eresiniz. Ama onlar bir ticaret veya eğlence gördüklerinde ona yönelip seni ayakta bırakıverdiler.
Росомаха.
De ki Allah'ın nezdinde olan eğlenceden de ticaretten de üstündür. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Kanka ben burada caminin kapısını tekmeleyip illaki cemaat olarak toplanıp hep beraber namaz kılın gibi bir ibare göremiyorum. Toplanın da demiyor. Yani toplanıp kılın da demiyor. Allah'ı an diyor sen kişisel bireysel olarak. Ya anlasın diye bir 15 saniye verdim. Bir 15 saniye daha verelim. Abi ayet yok dedin diye attık. Ha evet. Zaten yok yani. Evet. Eğer hani bana karşı attıysa saçmalamış.
Росомаха.
Beni tasdiklemek için attıysa evet yani hani camiye gidin ki burada da şart yok gördüğüm kadarıyla. Camiye gidin, camide cemaatle namaz kılın diye bir ayet yok. Abi kıvırma bir tık göt oldun sanki. Mert, Türkçen var mı? Bir daha okuyorum abi. Bak bu Türkçe'ye çevrilmiş. Üstteki Arapçayı okumuyorum. Bir daha okuyorum abi. Hazır mısın? Hazır mısın abi? Hemen abi. Var mı abi Türkçe? Var. Tamam, tekrar okuyorum. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. No farz bro. Namaz kılındı mı artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasip arayın.
Росомаха.
Allah'ı da daima çok anın ki kurtuluşa eresiniz.
Ama onlar bir ticaret veya eğlence gördüklerinde ona yönelip seni ayakta bırakıverdiler. De ki Allah nezdinde olan eğlenceden de ticaretten de üstündür. Allah rızık veren. Şimdi kanka, şimdi yanlış anlama da koronavirüsten dolayı kendini eve kitlemek, ticaret yapmak için veya eğlenceye koşmak için Allah'ı anmamakla aynı şeyse ben senin alnını karışlarım. Alnını karışlarım böyle. Böyle karışlarım alnını. Ama abi göt oldun. Nerede göt oldun lan? Okudum oğlum ben Kur'an. Sizin gibi ben gri Müslüman mıyım? Okudum lan. Okudum. Tefsiri okumadı. Kardeşim tefsiri okumak zorunda mıyım? Ya Rabbim göndermiş bana, diyor ki Kur'an oku. Okudum. Allah Allah, tefsir ne için vardır biliyor musun? Anlamıyorsundur. Birisi bana anlatsın demek bu. Tefsiri yapan var, yapan var. X kişisi başka tefsir ediyor. Yani oradaki 3 satır şeye 10 paragraf tefsir yazmışlar. Benim kendi beynim var. Kullanıyorum. Bak burada beyin. Kullanıyorum. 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 Yani mesela diyor bazı insan var diyor ki Kur'an-ı Kerim kanundur. Şeriat gelsin. Tamam abi de sen okudun mu? Vallahi X hoca şöyle şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'de yazan kanun budur. Ya tamam da X hocasına gidip sormadan önce kendin bir okuyup anlamaya çalıştın mı? Vallahi X hocası. Ne abi tamam X hocası o zaman yani. Tamam abi sen öyle, sen öyle, sen demek ki X hocası, tamam abi. Akıl. Evet. Bu konuyu kapattığımıza göre abi muhabbeti dinlerken pudingin dibini yaktım. Kanka çok kaptırmayacaksın bu yayınlara. Ben gençlere çok zararlı bir yayıncıyım. Ben çok zararlı bir yayıncıyım. Efendim, oğlum siz nasıl bir idrak mekanizmasına sahipsiniz? Şu ayet ile camiyi virüs yüzünden kapatmanın ilgisi yok. İnadındasınız. Nukem Cry, bazı şeyleri anlatamazsın bro. Some people, some microorganisms are progressive single-stranded RNA viruses enveloped in a glycoprotein and phospholipid Fucking membranes and shit. All these stuff, low pH levels and high levels of alcohol can denaturate. Fuck. Okay. Biraz da bilim attım ortaya. Çok güzel. Buğracığım, ikinci ayın mübarek olsun. Köprünün öteki tarafından selam. He? Uğurlar olsun. Zelioxi. 10. ayında Kenan Komutan ikinci yılını kutlarken bir link atmış. What is this, bro?
Sene 1914.
Gerçekten mi ya?
Bir dakika.
Evet abi.
Ya yok yok yok.
Sokullu Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü Köprüsü'nde.
Oğlum, hepimiz ezbere biliyoruz artık. Twitch.